Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam size Hamster Kombat'ın günlük şifreyi nasıl alacağımızı göstereceğim. Öncelikle her dokunuş başına kazanç yazan yere üç kere basıyoruz. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi ekran kırmızı oldu. Şimdi sırasıyla harflerimizi yazacağız. İlk harfimiz D. Onun için uzun, kısa, kısa basıyoruz. İlk harfimiz geldi. İkinci harfimiz A. Onun için nokta, uzun yapıyoruz. İkinci harfimiz de geldi. Üçüncü harfimiz P. Onun için nokta, uzun, uzun, nokta. Üçüncü harfimiz de geldi. Dördüncü harfimiz P, nokta, uzun, uzun, nokta. Gördüğünüz gibi sırasıyla harflerimiz geldi ve şifre çözüldü. Ve ödülümüzü aldık. Evet, gördüğünüz gibi altınlarımız her akşam kat ve kat artıyor. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar.